Haber 7 ekranlarından herkese merhaba efendim. Bugün savunma sanayimizin çok kritik bir ürününü sizlere tanıtacağız. Bu da Gökçeri. Gökçeri bir hava karakolu olarak tanımlanıyor. Peki bir balon düşünün, bu nasıl hava karakolu haline geliyor? Haber 7 güvenlik analisti Sayın Doktor Eray Güçler hocamızla konuşacağız. Hocam, nedir bu Gökçeri?
Evet, öncelikle bunu üreten Türkport'a gerçekten teşekkür ediyoruz. Gururlandırdı bizi. Türkport bir savunma firması, milli ve yerli. Milli ve yerli imkanlarla tamamen %100 yerli olarak üretilmiş, Türkport tarafından üretilmiş dediğin gibi bir hava karakolu. Gökçeri demek göklerin nöbetçisi anlamına geliyor. Yani ismi de son derece manidar, anlamlı, çok güzel bir isim bulmuşlar. Bir de Şehit Jandarma Üsteğmen İsmail Öz olarak da yazmışlar üzerine. Bakın yani şehitlerimizi de unutmamışlar. Hakikaten çok gurur verici ama tabii böyle bizi de duygulandıran bir durum oldu. Gittik ziyaret ettik kendilerini. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Gökçeri dediğimiz mevzu aslında çok stratejik avantajlar sağlayan bir sistem. Nerede strateji? Özellikle sınır gözetleme, kritik tesislerin korunması, açık denizlerde gemilerimize karşı olası saldırıların önceden görülmesi için çok stratejik bir sistem. Neden böyle stratejik üstünlük sağlıyor? Birincisi bu radarda görünmüyor efendim. Yani üzerinde hiçbir metal yok çünkü. Radarın görebileceği, yani radar ışınlarının yansıtacak hiçbir bir şey yok. Düşünün yani. Dolayısıyla radar bunu göremiyor. Ne yakın taktik radarlar ne uzun menzilli radarlar göremiyor. Göremeyince bunun nerede olduğunu bilemiyorlar yani. Ha şeyle yakın mesafeden dürbünle falan görülebilir. Ateş edilebilir mi? Edilebilir ama vurulması neredeyse imkansız bakın.
Nasıl hocam?
Neden? Şöyle bir şey. Bunun yükseltisi 1200 metreye çıkıyor bakın. 1200 metreden 200 kilometre menzildeki her şeyi görüyor. Bir sineği bile görüyor. Çünkü üzerinde faydalı yük kapasitesi 700 kilograma kadar arttırılabiliyor bakın. Yani ne demek bu? Bütün kameralar, sensörler, tamam mı? Navigasyon sistemleri ama aynı zamanda silah sistemleri. Yani kamikaze dronlar, İHA'lar, makinalı tüfekler, hatta roketler, her şeyi koyabilirsiniz bunun üzerine. Yani otomatik olarak algılayan, bunu şey denemişler. Kamikaze SİHA denemişler, İHA denemişler mesela. Yani çok uzak mesafeden görüp hedefi kendisi, yani bunun komuta kontrol sistemi var. Kendisi otonom, kendisi görüyor ve vurayım mı vurmayayım mı diyor. Sadece bunu soruyor. Vur dediklerinde yok rota hesaplama şu bu yok. Bu gidiyor düşman diye tanımlanıyor zaten. Hani dost mu düşman mı? İşte üzerine silah var mı yok mu? Düşmanca hareket ediyor mu vesaire. Bunu anlıyor ve bunu 200 kilometre derinlikte şimdi, tamam mı? Anlıyor ve daha o düşman yaklaşmadan bu gidip vuruyor onu. Yani o kadar mükemmel bir sistem. Tabii bunu normal füzeyle falan vurabilmek de mümkün değil. Çünkü füzenin algılamasını sağlayabilecek bir metal yok üzerinde.
Ya da bir başka sistem yok yani, tamam mı? Hani algılayamıyor yani, tamam mı? O yüzden ancak yakın mesafeden ateş edilerek belki vurulabilir. Bunu da 5 bölüme ayırmışlar. Oda oda. Yani bir bölüm vurulsa bile 10 dakikada kendini tamir edebiliyor yani, bakın. Tamam, içinde helyum gazı var. Evet, çok enteresan. Şimdi hiçbir zaman tutup da 200 kilometreden gözetleme yapan bir Gökçeri'ye gelip de işte 500 metreden 600 metreden uçak savarla ateş edebilecek bir düşmanın yaklaşmasına izin vermez. Tamam, yani mümkün değil yani. Hani teknik olarak mümkün değil. Şimdi karadan ateş edilerek vurulmak istenirse 500 metre falan yaklaşmanız lazım buna. 500 metreyi de bıraksan 200 kilometreden bu düşmanı görüyor. Yani sizin o mesafeye yaklaşmadan imha edilmenizi sağlar. Yani öyle de bir silah sistemi de var üzerinde. Dolayısıyla hakikaten şey, ikincisi yani bunun için İHA, SİHA ya da uçak kaldırsanız çok maliyetli. Bu maliyetin neredeyse onda biri, 15'te biri maliyetinde bu işi görebiliyor. Bir de yorulmuyor. Ha, sabit. Metreye kadar çıkıyor.
Peki görev yapma süresi hocam ne kadar? Yani bir havalandığında Gökçeri ne kadar süre havada kalabiliyor? Görev süresi nedir?
Yani bunun ağırlığına bağlı olarak 4 ile 10 gün arasında değişebiliyor. Yani sürekli 24 saat çok yük yüklerseniz bu azalıyor. Ama orta vasat bir yük yüklerseniz, mesela birkaç yüz kilogramlık bir yük yüklerseniz ki zaten yeterli oluyor yani kamera sistemleri, sensör sistemleri üzerine işte bir silah sistemi falan eklerseniz zaten bir 200 kiloya falan denk geliyor. Bununla 10 güne kadar şey yapabiliyor. 10 gün sonra bakım için indirilmesi lazım. Onun da toplam iniş kalkış süresi 2 saat. Yani tabii çok hızlı. Bir de bunlar yedekli olarak kullanılıyor. Yani çift sistem kullanılıyor. Biri ineceği zaman ötekisi havada oluyor. Dolayısıyla hiçbir fasıla verilmiyor yani. Ve dediğim gibi çok ucuz maliyetlerde şey yapılıyor. Yani hani diğer bir uçağın maliyetine göre vesaire çok ucuz maliyette, çok daha onda bir fiyatına, 15'te bir maliyetine bu görevleri rahatlıkla görebiliyor. Ama işin sırrı asıl sona sakladım. O da bunun içerisindeki helyum gazı kimyada yaramaz gaz olarak, yaramazlık yapan gaz olarak biliniyor. Molekül boyutu çok düşük. O yüzden bu camın içinden bile sızıyor. Camın içinden bile geçip dışarı çıkabiliyor. Mesela bir balona şişirin, kapatın ağzını. Bir gün sonra balonun indiğini görürsünüz. Balonun içinden sızıyor. Çünkü molekül yapısı o kadar küçük ki içinde bulunduğu kabın molekül yapısından daha küçük olduğu için aradan sızabiliyor.
Burada nasıl sıkıştırmayı başarmışlar hocam?
Evet, işte bu bir Ar-Ge. Bu bir Ar-Ge çalışması ve dünyada En düşük sızma oranına ulaşmışlar. 0 nokta küsuratlı bir şey. Bak tam söylemeyeyim. 0 nokta küsuratlı bir şey yani, tamam mı? 0.0 küsuratlı bir şey. Ve dünyada gerçekten bu noktada helyumu hapsedebilen ve sızdırmazlığı en düşük seviyeye indiren tek sistem bu. Ha, Amerika'da da var. Toplam dünyada 1700 civarında sınır gözetlemelerinde, kritik tesis gözetlemelerinde, korunmasında kullanılan işte bu tür şey var. Bu tür sistemler var. Ama bunların içerisinde sızdırmazlığı en düşük olan Gökçeri. Bir de bunu diğerlerinden ayıran bir önemli özelliği daha var. Rüzgar şartlarına göre bu yön değiştirebilmesi için kuyruk kısmında bir şey var, rotoru var, pervanesi var. Bu dünyada hiçbir yerde yok.